Merhaba Zuhal Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba Maysa, hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sağ olun, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Görüşmeyeli ne var ne yok.
Tekrardan evime hoş geldiniz. İyiyim Zuhal Hanım, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Vay.
Çok mutlu oldum. Alayım ben bunu.
Ben de mutlu oldum duyunca seni canım. Teşekkür ederim. Girebilir miyim mutfağına?
Rica ederim. Tabii ki, tabii ki buyurun.
Maysa ile ikinci kez ha? Ay ay ay. Yine tertemiz, yine kaymak gibi çalışmış. Gel yanıma gel biraz sohbet edelim.
Evet, geleyim hemen.
Ne var ne yok iki senedir hayatında neler değişti? İki sene oldu değil mi?
E, oldu oldu, hemen hemen iki sene oldu.
Bahsetmiştir sabah arkadaşlarım muhakkak ama Maysa iki bin yirmi Kasım'dı galiba.
Evet, Kasım ayında.
Yine katılmıştı, yine birinci olmuştu ama birinciliği bölüşmüştünüz.
Evet, bölüşmüştük.
Göster bana bakalım.
Güveniyorum.
Ee, çorban ne çorbasıydı?
Çorba, e, maş fasulye çorbası, karnabahar pürem hazır.
Maş fasulyesi çorbası. Püresi bak hep diyoruz. Hep patates püresi, patates püresi.
Ben
Görün bak karnabahar püresi.
şu yapıştırdım.
Abada!
Bu mini köfteler.
Mini köftelerin hamburger, cheeseburger vardı.
Slider.
Bir de ara yemek neydi bu?
Evet. Bu soya soslu nişastalı bonfile.
Hii, ana yemeği. Fırında ne var? Dur yiyecekleri gör.
Fırında heh, şöyle bak, tavuk var, chicken var, bir de hellim var.
Ay çıtır. Hellim var. Allah bugünkü gerçekten de tam restoran menüsü gibi ha. Yok yok.
Evet, bakalım inşallah güzel sunabilirim.
Bu peçetenin altında neler gizledin?
Burada şey var, ıspanak sote.
Ispanağım var, sotem. Sen zayıfladın mı?
Burada da. Ben mi? Bilmiyorum inşallah.
Vermişsin. Bir dön bakayım.
Ay çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ben de demin zayıflamışım.
<laughs> Siz her zaman zayıfsınız.
Hayır, teşekkür.
<laughs> Geçelim geçelim buyurun.
Hadi geçelim o zaman içeri. Gayet güzel. Maysa ne yaptın geçen sefer kazandığında ödülü?
Tabii ki de oğluma.
Merhaba. Oğluna harcadın. Şimdi ne yapacaksın inşallah kazanırsa?
Evet. Yine aynı şekilde oğluma.
Gene oğluna gidecek.
Tabii o eski şeyi geçen seferdeki kayınvalidemle şey yaptık.
Kaç yaşında oldu oğlan?
beş yaşında.
Aa, geçen sefer kayınvalidenle bölüşmüş. Şimdi senin.
Evet.
<laughs> Hadi bakalım.
Olsun.
İnşallah.
İnşallah.
Hayırlısı olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Vallahi masana bakıyorum. Gayet de güzel görünüyor. Maviler.
Suları bilerek koymadım ki toz olmasın diye.
Ha, gelince koyacaksın onlar.
Aynen.
Canlı mı çiçeğin?
Tabii ki de.
Ha, şunlar değil mi?
Beğendiniz mi masamı? Bu da canlı orkide.
Vallahi ben beğendim. Aa, o da mı canlı?
Evet.
Aa, çok güzel. Mavişler vallahi çift servisini açmışsın.
Değişik olsun dedim. Hep beyaz, hep beyaz.
Nasıl acaba? Artık bireysel yarışıyorsun. Seyrediyor musun programı?
Seyretmez olur muyum? Her gün, her zaman.
E ne dedin? Dur ben gideyim bir daha bir maharetimi, hamaratlığımı konuşturayım.
Aynen. Yani dedim ki niye dedim kendi başıma tek başıma kaz- e, şey yapayım, yarışayım ve ödülü de kazanayım.
Evet.
Tek başıma harcayayım dedim.
Hadi bakalım inşallah.
Ben gidiyorum, bekletmeyin.
Hadi geldi rakiplerin, aç kapıyı.
Merhaba, hoş geldiniz Mehmet Bey.
Merhabalar, hoş bulduk. Ayakkabıyla mı giriyoruz?
Buyurun. Tabii tabii buyurun buyurun.
Tamam.
Merhaba. Konuyu alır mıydınız?
Merhabalar.
Buyurun şöyle.
Sağ olun.
Ah!
Merhabalar Zuhal Hanım.
Merhaba Mehmet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, gelsene.
No. Ha, geçiyor. Tamam, pardon.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl?
Sağ olun, iyiyim. Sizler nasılsınız?
İyi, çoluk çocuk.
Çoluk çocuk yok, daha yeni evlendim.
Yeni mi evlendin?
Ay
Evet.
Mutluluklar dilerim.
Sağ olun.
Sen niye kayınpederinin karşısına yeni çıkmış gibi bu ne bu çekingenlik, heyecan mı var?
E, birazcık var tabii, ilk defa.
Mehmet ya rahat ol bak, yiyeceğiz içeceğiz inşallah.
<laughs> Evet, evet.
Sohbetler edeceğiz. Nereden geliyorsun? Hoş geldin tekrar.
Ee, İstanbul Sultanbeyli, Sultanbeyli diyorum, Sultan Selim Mahallesi.
Sultanbey'den. Sultan Selim Mahallesi.
Ah ben gideyim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Buyurun.
Ayakkabıyla mı giriyoruz?
E, tabii tabii buyurun buyurun. Kolonya alır mıydınız?
Teşekkür ederim.
Mehmet, ne iş yapıyorsun?
Ee, normalde peyzaj mimarıyım. Kendime ait oto yıkama uygulama merkezim var Levent'te.
Peyzaj mimarısın ama oto yıkama işiyle uğraşıyorsun.
Evet.
İyi.
Kendi alanımda bir şey bulamadığım için kendi.
Güzel. Nasıl gidiyor işler?
İyi çok şükür, biraz kış şartları biraz düştü işler.
Aa, öyle.
Yazın açılır.
Açılır inşallah. Ne kadar oldu evleneli?
on ay kadar oldu.
Aa, tebrik ediyorum. Bir ömür boyu mutluluklar inşallah.
Evet. Sağ olun, teşekkürler.
Nerelisin aslen?
Gümüşhaneliyim.
Gümüşhane'ye bir sevgili e, Gümüşhaneli halkına selamlarımızı, öpücüklerimizi gönder. Ekibimizde de var Gümüşhaneli.
Evet, evet.
Merhabalar.
Ay merhaba.
Zuhal Hanım, nasılsınız?
İyiyim Bilge, sen nasılsın?
Tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Çok güzelsiniz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen de öyle çok hoş görünüyorsun sarılarca.
Evet, canlı canlı geldim.
Vallahi ne güzel. Enerji, güneş gibi doğdun.
Teşekkür ederim inşallah.
Şöyleymiş senin yerin. Tanışın.
Tabii ki.
Me- Mehmet bilmiyorum ben.
Merhabalar Mehmet Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bilge.
Hoş bulduk. Ben de Bilge. Memnun oldum.
Sen nereden geliyorsun Bilge?
Ee, Tuzla'dan Zuhal Hanım.
Aa, Tuzla'da mısın?
Evet.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun, buyurun buyurun ayakkabılara gelebilirsiniz.
Böyle direkt giriyor muyuz? Merhabalar.
Kolonya alır mıydınız?
Tabii ki sevinirim.
Aman boş ver, şuradan yeni yoldan basıp geleceğiz inşallah.
Evet, inşallah.
Oralar daha yakın. Vallahi şimdi köprüde acayip bir trafik vardı. Öğlenin bir vakti ne işimiz varsa herkesin bir buçuk ikide öğlen bir deli gibi bir trafik yani.
Evet, evet. İstanbul'un trafiği bitmez Zuhal Hanım.
Bitmez, bitmez. Sizin oralar daha iyi yani, onu söyleyeceğim.
Evet, kesinlikle.
Sen nerelisin aslen?
Ben Artvin Opalıyım.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba Zuhal Hanım, merhabalar.
Merhaba Oğuz, hoş geldin.
Mehmet Bey merhabalar.
Merhaba.
Mehmet,
Merhabalar ben.
Merhabalar.
Bilge, Oğuz, ev sahibimiz Maysa.
Memnun olduk.
Maysa, hoş
Merhabalar.
Sen nereden geliyorsun?
geldin.
Hoş geldin.
Ee, ben e, Sapanca'dan geliyorum ama memleket Amasya.
Yani Sapanca'ya da gideceğiz.
Her iki tarafta da ben şimdi bir, bir şüphe ediyorum. Amasya'ya mı gideceğiz, Sapanca'ya mı? Güzel mi yemek yapıyorsun?
Güzel yaptığımı düşünüyorum, söylüyorlar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun. Alır mıydınız?
Ay alayım.
Evde sen mi yaparsın yemek?
Genelde ben.
Evlisin.
Evet.
Kaç çocuk?
Bir.
Allah bağışlasın. Bilge, sen evli misin?
Yok, bekarım Zuhal Hanım.
Aa, sen bekarsın. Arkadaşınız Mehmet daha yeni evlenmiş, onay olmuş. Ay hello.
Hello. <laughs> Nasılsınız Zuhal Hanım?
<laughs> İyiyim sağ ol Zeynep. Sen nasılsın? Hoş geldin.
Ben deyim. Teşekkür ediyorum.
Çok iyi. O yazlık ayakkabılar.
Evet.
Ama ayakların üşümeyecek mi?
Ben çok sıcakkanlıyım, o yüzden hiç üşümüyorum.
Sıcakkanlısın.
Evet, çok sıcakkanlıyım.
Şöyle geçebileceğim, şöyle geçeceksin ancak buradan mümkünatı yok.
Geçerim. Ben çok zayıfım. Hemen geçerim şöyle.
Sen çok zayıfsın, sen çok sıcakkanlısın, sen çok güzelsin.
elli kiloyum.
Çantan ayrı bir cici.
Teşekkür ediyorum.
Vay, bir tarz yani Zeynep. Yarışmacı arkadaşlarınla da tanış.
Teşekkür ediyorum. Merhabalar.
Merhaba, hoş
Merhabalar Zeynep Hanım.
Zeynep ben.
geldiniz.
Merhaba Zeynep Hanım.
Bilge.
Merhaba.
Maysa benim çok eskiden yaptığım bir yemek yarışmasında e, birinci olmuştu.
Evet.
Birinciliği bölüşmüştü.
Evet.
İki tane şampiyonumuz çıkmıştı o hafta. Bu sefer diyor tek başıma yarışıyorum ve alacağım gideceğim on beş bin T L diyor.
İnşallah.
İddialı. Bilmiyorum menüsüyle ilgili ne düşünüyorsunuz ama bana iddialı gibi geldi menüsü.
İddialı gibi geldiyse ne iş yapıyor Zuhal Hanım, öğrenebilir miyiz?
Ben hamburgerciyim. Hamburger dükkanım var benim.
Hamburger dükkanınız var.
Evet. Kendi yerim.
Şey, sadece hamburger yaparak bu menüyü çıkartabileceğinize inanıyor musunuz?
Çıkarttım bile.
Menüde hamburger olduktan sonra e, biraz şaşırdım aslında. Neden böyle bir hani e, daha klas bir yemek seçebilir diye düşündüm. Fakat restoran işlettiğini öğrendiğimde yapabildiğin en iyisini yapacağını düşünerek o yüzden do- mantıklı buldum. Şaşırmadım.
Bizim için herhangi bir dezavantaj değil, hatta avantaj da diyebiliriz. Çünkü onun bizden daha iyi yemek yapması gerekiyor. Çünkü o bir restoran sahibi, bir iş yeri sahibi. Ee, bu yüzden e, bizden avantajlı olacağı anlamına gelmez.
O zaman ben çorbalarla başlayayım.
Evet, bir masaya bakın. Bakabildiyseniz eğer e, kaseleri verelim. Maş fasulyesi çorbamız var değil mi? Başlangıç.
Evet, evet.
Haftanın da başlangıç yemeği oluyor.
Bakın.
Hem de Maysa'nın menüsünün başlangıcı.
Şöyle alayım.
Böyle verin ki.
Hemen alıp geliyorum.
Evet, masayı nasıl buldun Oğuz? Bir bak bakalım servislerin.
Masa gayet şık, tertemiz, çok nizamlı. Çok,
Değil mi?
Evet.
evet, çok güzel.
Nizam intizam. Çift servisi açılmış. Bana da güzel gözüktü gözüme.
Gayet güzel.
Bir eksiği yok gibi. Tuzluklarını görüyorum.
Zeynep Hanım'ı alabilir miyim lütfen?
Peçetesini görüyorum.
Tabii ki. Renkleri de çok güzel.
Sen değil mi? Maviş
Evet, cıvıl cıvıl.
Alayım sizden.
maviş. Bilge sen nasıl buldun masayı?
Gayet şık Zuhal Hanım. Maviyi severim zaten.
Şu e, tam isim e, etiketini... Heh, ah güzel, aç görsün seyircilerimiz. Şimdi ilk gün takıyoruz bunları size ki hem birbirinizin ismini ezberleyin hem de seyircilerimiz de görsünler.
Yarışmacılar baya baya dolu gelmişler. Hani hamburgerci, işletmeci olduğum için kolay menü olduğunu düşündüler hamburger yaptığım için. As- aslında ben yapmak istemedim. Hamburgercisi neden yapmadın diyecekler diye ben yine ara sıcağıma koymuştum. Ama kolay olduğunu söylediler. Çok şaşırdım. Gerçekten kendileri ne yapacak bilmiyorum.
Sen niye sürekli bir ceketin şey bir rahat ol.
İstedi de.
Mehmet çok heyecanlı. Girişte de öyleydi. Atacak. E, ilk gün olur öyle değil mi?
Evet. Evet. Biraz ikinci gün ikinci gün olduğu için biraz da stres var.
Açılacağız sonradan.
O yüzden.
Ha sen yarın mı yarışıyorsun?
Yarın yarışıyorum.
Aa, nasıl yemeklerle aran?
E, yemeklerle aram çocukluktan beri yapıyoruz. Yani annem de, daha doğrusu çocukluktan beri derken annem soktu mutfağa.
Çocukluktan. Annem mi soktu seni mutfağa? Ee?
Ee, biz normalde üç erkeğiz.
Oh.
Ee, abim e, bu işlerle hiçbir alakası yoktur.
Evet.
Kardeşim de engelli.
Aa canım benim.
Ee, yani normalde evde e, e, ayıptır söylemesi annem hasta olduğu zaman ya da işte bir durum olduğu zaman sofra, sofraları kurma kaldırmaya kadar, yani onu bırakın ütüye kadar şeye kadar ben yapmışlığım vardır yani.
Geçmiş olsun. İş sana düşüyordu. Oh. Ne diyorsun Mehmet? Maşallah.
Evet.
Vallahi helal olsun.
Yani evde annemin yardımcısı benimdir yani.
Ne güzel, ne güzel.
Evet.
Ay annen de gurur duyuyordur. Ne mutlu ona böyle bir oğlu var.
Evet, evlenirken üzüldü zaten.
Aa, en büyük yardımcısı gidiyor diye. Eşi...
Olsun, üst kata taşındık ama yani olsun. <laughs>
Ay! Aa!
Zeynep Hanım biraz değil, bayağı havalı. Gayet de güzel. Havası da kendine yakışıyor. Et yemiyormuş evet ama Allah'tan şey yapmıştım. Karnabahar pürem var. Bir de şeyim var, ıspanağım var. E, salatam da e, malum şey, bol sebzeli. Tam da Zeynep Hanım'a göredir. Ama mayonez var. Belki onda da mayonez yemem der. Bakalım. Ama hepsinin tadına bakmak zorunda ve bakacağını söyledi.
Eşin ne diyor bu duruma? Kayınvalidesiyle altlı üstlü oturmaya?
Eşimin bir sıkıntısı yok. O da zaten benim köylüm.
Ha, senin köylü.
Birlikteyiz. Tabii tabii.
E, ne güzel. E, şey, evde de yapıyor musun şimdi karına da yemekler falan?
E tabii evde de zaten bizi yani şöyle işten dolayı çok fazla fırsat bulamıyorum. Yorgun oluyorum ama e, hafta sonları mesela canım sıkıldığı zaman ben mutfağa girer bir şeyler yaparım.
Fırsat olunca.
Hobi gibidir yani.
Aa güzel. Bravo, helal olsun. Bak çok sevindim şimdi.
Evet. Evet.
Tabii benim için sevindirici, yarışmacılar için üzücü bir haber demek ki. Mutfakla çocukluğundan beridir haşır neşir olan dişli bir rakibiniz var, onu söyleyeyim yani. Bilge, var mı aranızda aşçılık geçmişi olan, yemekle ilgili eğitim almış?
Zuhal Hanım, ben, ben aşçıyım.
Sen ne yaptın anlatsana.
Eğitimliyim zaten.
Çok güzel. Ne bitirdin? Gastronomi.
E, aşçılık bölümünü bitirdim.
Kaç yıl oldu bu mezun olalı?
yedi sekiz yıl oldu.
Ha, bayağı olmuş. Genç görünüyorsun da yeni mi mezun dedim acaba?
Bayağı oldu. <laughs> Yok, yeni mezun değilim.
Çalışıyorsun.
Bir fiil çalışıyorum mezun olduktan itibaren.
Çok güzel. Neredesin şimdi?
Şimdi Tuzla'da <laughs> şey, restoran, restoran.
Hayır, hayır, yani restoran mı? Otel mi? Ne üzerine restoran?
Şu anda Meksika.
Oo, aa Meksika.
Pek, evet. Yani çok fazla dünya mutfağı üzerine çalıştım.
İlginç.
Şu an öyle.
Çok güzel.
Evet.
Aa çok mutlu oldum.
Evet. Yansıtmadım pek menüye Meksika'yı. Acılı yemeğim yok ama elimin lezzeti.
Ha, bir, bir şey konduruverseydin ya Meksika'dan, bir taco mako bir şeyler.
Zeynep Hanım size vereyim.
Ha?
Ha.
Teşekkür.
Olsun.
Mehmetciğim önce ben alayım.
Var aslında ara sıcağım var.
Ha, böyle eğitimli aşçımız var Zeynep.
Bugün hep aşçılardan gidiyoruz. Bu hafta zor olacak herhalde ama hepsini ezip geçeceğim.
Ama neden? Nasıl olacak o iş? Çok yer gibi bir halin yok ama yapar mısın?
Yiyemiyorum
Kesinlikle
Bilge Hanım size
ama
yok.
vereyim.
e, istersem yaparım.
Teşekkürler.
Buyurun Mehmet Bey.
İstersen.
Evet.
Şimdi istedin herhalde. Bu hafta ben şöyle bir döktüreyim.
Evet. Bu hafta dedim ki bir yapayım dedim.
Yıkayım geçeyim.
Okuyanlar bir utansın dedim.
Okuyanlar utansın.
Aşçılık okuyanlar. Yani siz şimdi meslek olarak yapıyorsunuz. Hep yapıyorsunuz ya.
Profesyonel.
Hani biz de tabii ki hayır okumanıza değil zaten sözüm.
Evet ama okudum ya hani.
Hani ezip geçeceğim ya okuduğunuz için.
Niye?
Onu dedim yani.
Bilge Hanım aşçıymış bu arada. Tabii ki de sevinmedim bu duruma. Ama ben de bir aşçı olmasam da kendi elime ve yemeklerime güveniyorum. Ve güzel yaptığımı da düşünüyorum. Tabii doğru eleştirirse, eleştiri yaparsalar bu arada. Hadi bakalım.
Bilge o inanıyorsunuz yani deki surat ifaden, tonlaman çok.
Çok imalıydı değil mi Zuhal Hanım? Çünkü gerçekten hakkını verebilecek mi ki
Vallahi hiç.
Bir şey
Niye
inanmıyorum Zuhal Hanım.
söyleyeceğim.
inanmıyorsun? Hiç belli olmaz. Biz ummadık taş baş yarar derler.
Evet.
Bilge Hanım'ın aşçı olduğunu hiç tahmin etmedim ama zaten e, çok da iyi bir aşçı olduğunu düşünmüyorum. Bilge Hanım'ın diline vurmuş. Keşke eline vursa biraz da görsek.
Zeynep Hanım'ın çok e, yersiz konuştuğunu düşünüyorum. Kesinlikle hiçbir yorumuna katılmıyorum. Hiç yorum yapmaya gerek bile duymuyorum aslında ama işte mecburen cevap vermek zorunda kalıyorum.